Bugün yapmış olduğum başvuru, Komor Birliği Devleti adına yapmış olduğumuz bir başvuru.
Evet.
Uluslararası Ceza Mahkemesi, Birleşmiş Milletler tarafından kurmuş olan ve Birleşmiş Milletler'in kurulan, kurulan bu mahkemeye taraf olan ülkelerin kullanacağı bir hakkı bugün kullandık. otuz bir Mayıs iki bin on tarihinde Akdeniz açıklarında meydana gelen bu elim olayı sebebiyle bayrak sancak, gemi, sancak gemisi olan ve e, Komor bayrağı taşıyan Mavi Marmara gemisine yapılan bu saldırı aynı zamanda uluslararası hukuk anlamında Komor Devleti'ne yapılan bir saldırı olması sebebiyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin de yetki sahasına girmektedir. Komor Devleti tarafından tarafımıza verilen yetki çerçevesinde bugün arkasında bulunduğumuz Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne Mayıs iki bin on tarihinde meydana gelen olay sebebiyle ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi tarafından yapılan tespitler neticesinde savaş suçu ve insanlığa karşı işlenmiş suçlar sebebiyle başvuruda bulunduk.
Evet.
Bu başvuru neticesinde Uluslararası Ceza Mahkemesi Savcılığı tarafından bir inceleme başlatılacak ve inceleme neticesiyle soruşturma dönmek suretiyle dava açılması istiyoruz.
Peki neden Komor Adaları adına e, başvuru yapıyorsunuz e, Sayın Arıtürk?
Nasıl efendim?
Neden Komor e, Cumhuriyeti adına başvuru yapıyorsunuz? Bunun gerekçesi nedir?
Şimdi aslında daha önceden bir başvuru söz konusu Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne.
Evet.
Roma Antlaşması'nın on beşinci maddesi çerçevesinde e, suçtan zarar gören mağdura, mağdurlar adına yapmış olduğumuz bir başvuru var. Bu da Roma Antlaşması çerçevesinde bir hakkımızdı. Ancak taraf olan bir ülke adına yapılan bir başvuru neticesinde buradaki savcı tarafından doğrudan soruşturma başlatılmak suretiyle bir şekilde bu soruşturmanın sonuçlanmak mecburiyeti söz konusu.
Evet.
Biz buna bağlı olarak ve Komor Devleti'nin bize tanımış olduğu yetki çerçevesinde bu başvuru yaptık.
Yani geminin geminin bayrağı Komor olduğu için mi Komor Devleti adına yapıyorsunuz bunu?
Belki şu söz konusu olabilir.
Yani Mavi Marmara'nın taşıdığı bayrak Komor adına olduğu için mi bu böyle bir yetkiyi alabildiniz?
Evet, şimdi uluslararası hukuk anlamında Cenevre Konvansiyonu çerçevesinde bir devletin bayrağını taşıyan bir gemi veya bir hava aracı veya bir deniz aracı aynı zamanda o ülkenin kara parçası sayılıyor.
Evet.
Bu bağlamda Komor Birliği bayrağını taşıyan Mavi Marmara gemisi Komor Birliği'nin toprağı olarak sayılmakta uluslararası hukuk anlamında.
Evet.
Buna bağlı olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi de Komor Devleti'ne yapılan bir saldırı olarak değerlendiriyor bunu ve Komor Devleti'ne yapılan bu saldırı neticesinde de Komor Devleti'nin Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taraf olması sebebiyle de bu başvurumuzu kabul etti.
Evet. Sayın Arıtürk, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandınız. Umarım e, iyi bir netice alırsınız.
Teşekkür efendim.
Dava kabul edilir, ceza davası. Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Hiç şüpheniz olmasın efendim. Milosevic gibi insan, buradaki suç işleyen insanlar da arkamızda Milosevic Karadzic yargılanıyor.
Evet.
Şu anda bugün de burada davası var. Bunlar da bu suç işleyenler de bir gün buraya gelecekler ve demir parmaklar arkasında, arkasında yargılanacaklar. Biz günü bekliyoruz. Bunda hiç şüphemiz yok.
Mavi Marmara avukatlarından Ramazan Arıtürk Lahey'den canlı yayında karşımızdaydı değerli izleyiciler.